Fenomenin eski sevgilisi Çakal'dan dikkat çeken mesaj. Son dönemin en popüler isimlerinden biri olan sosyal medya fenomeni Danla Bilic, yaptığı paylaşımla herkesi şoke etti. Eski sevgilisi tarafından darp edildiğini söyleyen Danla Bilic bir fotoğraf karesi paylaştı. Danla Bilic'in yaşadıkları sonrası peş peşe paylaşımlar geldi. Eski sevgilisi Çakal destek mesajı atarken küs arkadaşı Ala Tokel'in sözleri ise dikkat çekti. İşte son dakika gelişmesinin tüm detayları. Sosyal medya fenomeni Danla Bilic, İstanbul Eyüp Sultan'da eski sevgilisi tarafından darp edildi. KADES uygulamasıyla olay yerine polis çağıran ünlü fenomen, sosyal medya hesabından konuyla ilgili yaptığı açıklamada, restoranda güvenlik kameralarının görüş açısında açık ve ağır şekilde yumruklanarak darp edildiğini söyledi. Aldığı darp raporuyla birlikte aile içi büroya müracaat ettiğini söyleyen ünlü fenomen, hukuki sürecin etkin bir şekilde ilerlemesini ve güvenliğinin sağlanmasını beklediğini ifade etti. Sosyal medya hesabından olayla ilgili açıklama yapan Danla Bilic, yaşananları şöyle anlattı.
Ocak ayında sona eren ilişkim sonrası eski erkek arkadaşım B Ç tarafından sistematik şekilde ısrarlı takibe, tacize ve darba maruz kalmaktayım. B Ç, yaşam alanıma izinsiz yaklaşmış, ikametime girmeye çalışmış ve güvenliği aşarak evime belirli aralıklarla izinsiz şekilde gelmiştir. Zaman zaman kapımı zorlamış, siteye kurye kılığında giriş yapmış, beni takip etmiş ve fiziksel güvenliğimi tehdit eden eylemlerde bulunmuştur. Şoförümle seyir halinde olduğumuz aracımızı takip etmiş, beni korumak amaçlı araya giren şoförüme fiziksel saldırıda bulunup tehdit içerikli mesajlar göndermiş, ev adresini bulup adresine gidip kendisini de aynı şekilde defalarca taciz ve tehdit etmiştir. Bu tehditler ve tacizler sonucunda uzaklaştırma kararı aldırmama rağmen B Ç yasayı beş kez ihlal ederek yine kendisinden uzaklaşmak amacıyla geçiş yaptığım ve üyesi olduğum Atlı Spor Kulübü'nün içindeki restoranda bana fiziksel saldırıda bulunmuştur. Ayrıca bulunduğum yerleri öğrenerek beni rahatsız etmeye devam etmiş, tekrar yasayı ihlal ederek iş yerime ve ardından evime gelmiştir. Tüm bu eylemler karşısında kamera kayıtlarıyla birlikte savcılığa başvurarak daha ciddi tedbirlerin alınmasını avukatlarım vasıtasıyla talep ettim. Yine bugün on bir Nisan iki bin yirmi beş tarihinde B Ç tarafından üyesi olduğum spor kulübünün içerisinde bulunan restoranda güvenlik kameralarının görüş açısında açık ve ağır şekilde yumruklanarak darp edildim. Şişli Hamidiye Etfal Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nden aldığım darp raporuyla birlikte tekrar aile içi büroya müracaat ettim. Hukuki sürecin etkin bir şekilde ilerlemesini ve güvenliğimin sağlanmasını bekliyorum.
Danla Bilic daha sonra sosyal medya hesabından darp fotoğrafını paylaştı. Aramalara dönemediğini belirten Danla Bilic, artık dayanamıyorum ve giderek artan bu şiddetle başıma bir şey gelmesini istemiyorum. Hepsi bu, dedi. Sosyal medyada birçok isim Danla Bilic'e destek olurken, küs arkadaşı Ala Tokel'in paylaşımı dikkat çekti. Danla'ya destek veren Ala Tokel, benim şubelerimi arayarak bile Danla'ya ulaşmaya çalıştı. Hiçbir uyarı ve yasağı dinlemedi ifadelerini kullandı. Bu paylaşım sonrası iki küs arkadaş birbirlerini takip etti. Bilic'in eski sevgilisi Çakal da destek olan isimler arasındaydı. Çakal şu mesajı paylaştı. Danla benim geçmişte sevgilim olabilir ama bu olay kişisel değil, insani bir meseledir. Bir erkeğin gücünü bir kadının canını yakmak için kullanması hem acizliktir hem de korkaklıktır. Şiddet gösteren sevgiye layık değildir. Takıntısını aşk sanan karanlığı sahiplenir.